Almış gibi.
Ben de bir şey yapacaksın.
Yerdekini almış.
Çok da soğuk değilmiş be. Düşündüğüm kadar soğuk değil. Bolu'dayız.
Al.
Neye gülüyorsunuz? Ne yiyeceğiz? O kadar var ya, hayal kurarak geldim Bolu'da bir şeyler yeriz diye.
Şimdi gideceğim Opet'ten hazır sandviç alacağım kendime ha.
Yiyemezsek.
Burada her şey kapalı.
Belki senin ton balıklı sandviçin vardır ha Hello.
Yok, ton balık da var.
Sor Bolulu arkadaşlar.
Çıkıyoruz. İstanbul'da zaten yeterince AVM görüyoruz.
Ben onu 120 lira gördüm.
Nasıl? Oha ben de.
Lira mı?
85 lira şu sadece.
Ben yemin
Ben de 120 lira gördüm.
Oğlum hazır bunu.
hatta masum birine demiş.
15. <laughs> Yaş 15.
Tam yaşımdayım ha.
Ne? Yağmur mu yağıyor? Sanki benim anladığım bir şey yağmur.
Ay testiler çok güzel.
Neydi?
Beyzade.
Beyzade, Bolu'da dinlenme tesisi. Gelmeyin.
Ama hangi Beyzade? Onu söylemek lazım.
Ankara yönündeki Beyzade.
Belki yolun karşısındaki iyidir.
Ya ama en tesisi ne?
Paketli ekmek bayat. <laughs> Paketli ekmek bu kadar bayat olamaz. Mercimek çorbası fiyasko. Yani nimettir. Yeniyor yine.
KYK yemeklerinden daha kötü.
Ama yani. Kavurması.
Parası iyi ama.
Bak Allah aşkına. Gerçi yedim ben bayağı ayırt edemem. Tam ve yarım arasında hiçbir fark yok.
Ya.
Sadece tabak değişti.
Gerçekten
Doymadık. Puanlayın.
yorum bana.
Puanlıyor muyuz?
Evet.
Baştan IMDb'si 10'du. Tekrar düştü.
<laughs>
Eksi 10'a.
Yani sıfır.
Tok oturdum.
Sıfır bile değil. Eksi aç kalktık. <laughs> Oturduk aç.
Atalar boşuna dememiş.
Para hem çok pahalı hem çok kötü yani.
Evet.
Nimete kötü denmez ama gerçekten.
Denmez ama gerçekten kötüydü.
0-0.
Sıfır. Sıfır.
Sıfırın altı verilebiliyorsa o.
Pişmanım.
Yok, 0 ile 10 arası veriyoruz. 0 veriyoruz.
Aspa mükemmel.
Biz sadece yorumlama kısmında var.
<laughs> Geçen geldiğimizde gittiğimiz Aspava'dan sonra burası gerçekten mükemmel geldi. Neydi? Şahin. Şahin Aspava.
Ama Çankaya.
Çankaya.
Ne?
Hasan abiyi bulun.
Hasan abi bizimle ilgilenen garsonun adı.
Yanında ne vardı? Sosyal güvenlik.
Kurumu mu?
Sosyal Güvenlik Kurumu mu? Bir şey vardı.
Sosyal hizmetler, sosyal hizmetler.
Sosyal Hizmetler Kurumu varmış. Ay sallandım. Ama 10'da 10 gerçekten. Yemeğimizi yedik. Çok güzeldi. Herkesin puanı 10 mu?
Evet.
10, 10, 10 <laughs> kocam. Ali Rıza
Hasan abi 10.
Ali Rıza Bey gibi boynunu bükmüş. Eskişehir'e gidiyoruz.
Aşağı rüyaları gerçek oluyor.
Kocamın 2 senedir sayıkladığı.
Ne iki senesi? Ben bildim bileli bu çocuk Eskişehir.
Bana 2 senedir diyor. Eskişehir'e sonunda gidiyoruz.
B0. Çıkıyoruz.
Ne, hemen mi?
Evet.
Bir durun, daha ben hazırlanmadım.
Erken kalkan.
Ben 8'de kalktım. Eskişehir'deyiz. Buraya bakmam, kameranın burada olması dışında hiçbir sorun yok. Airbnb kiraladık. Şu anda değil, gece kalmak için. Hazırlanıyoruz, çıkacağız. Dün Ankara'daydık. Ama Ankara'da çok vakit geçirmedik. Bir işimiz vardı, o yüzden gittik. Sabah gittik. Öğlen gibi işimiz bitti. Çok yorgunduk. Gece çıktık yola. Sabaha karşı vardık. Akşam 5-6 gibi de Eskişehir'e geldik. Bir Airbnb kiraladık. Ama Emre ile Yasin çok uykusu olduğu için tabii ki de sadece uyudular. Biz işte Hilal'le kahve mahve içtik öyle. Bugün öyle kapattık. Hiçbir şey yapmadık. Şimdi de saat 9.30-10'a geliyor. Hazırlanıp kahvaltı yapmaya gideceğiz. Çiğ börek yiyeceğiz. Çok azıcık makyaj yapacağım. Çok bir şey yapmayacağım. Çünkü zaten bugün İstanbul'a döneceğiz. Muhtemelen yolda da makyajımı falan silmeye fırsatım olmayacağı için şöyle hafif bir sadece yüz toparlama şeysi.
Ne abi?
Bak hamuru çok güzel.
Çatal bıçakla
Ama hep dökülüyor ha.
çi börek ye.
Kıyması.
Güzelmiş. Biz bundan bir porsiyon daha söyleyelim.
Ama yanına insan bir domates domates getir.
Ya böyle ya. Sosu var orada, görmüyor musun?
Yiyecek misiniz? Söyleyeyim mi?
Bence bir porsiyon daha yer miyiz?
Bir tadına bakalım lan.
Biz beğendik.
Tamam.
Çok güzel değil mi?
Kıyması az ama içinde sanki. Böyle mi olmak zorunda?
Evet. Ben şimdi el yapacağım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yolda dinlenme tesisinde verdiğimiz hariç bütün yemek paraları hak etti.
Aynen. Evet. Ama güzel.
Hamuru çok güzel.
Evet, hamuru kıymasının tadı da güzel.
Kardeşim bak.
Anlayamadım.
Onu ben batırmadım ya. Ay, hamurun kokusu çok güzel.
Biber sosu gibi bir şey.
Domatesle biber karışımı yani.
Değil mi? Öyle o tarz bir şey.
Güzel ama.
Evet. Ama o kadar yağ attık ki içinden kaç tane çıktı. <laughs>
Ben bunu evde yapsam mı yapabilir miyim acaba?
Yaparsın, vardır tarifi.
Bak. Nasıl yapıyor abi?
Helvayı merak ediyorum.
Ben de helvayı merak ediyorum.
Aa, keşke videoya böyle başlasaydık. Çayı dokunduruyorlar ya.
Çayı güzelmiş ama.
Ama her dediğin de yapıyorum ben.
Güzel olmuş. Bir var.
Hasan abi olsa şimdi 10 kere getirmiştir çayı.
Hı. Hasan abi kim diyor?
Her yerde Hasan abi olmaz kardeş.
Hasan abi gittiğimiz bütün restoranlara götürebilsek keşke.
Keşke.
Hasan abi bugün burada çalışıyor.
Eyvallah.
Benim çocuklar önümüzdeki yemek bitmeden tabağımı peçetemi alıyor. Bir dur bir ben belki tabakla bir bakışacağım.
Oradaki amaçlardan biri de hızlı hızlı yiyip hemen kalksın mesela. Kalabalık olan yerlerde öyle.
Var.
Burada değil. Ha, buradakini mi diyorsun?
Evet.
Ha, ben şey Hasan abinin mekanı diyorsun zannettim.
Yok ya orada şey yeniliyorlar.
Hasan abinin mekanına laf yok.
Onun mekana laf edemezsin.
Yok etmiyorum zaten.
Oğlum orada çayın bitene kadar kaldırmıyorlar ki. İstersen yavaş yavaş iç.
İstersen tekrar soruyor.
Hasan abi de Aspava'da çalışan bir garson beyefendi.
Şahin Aspava.
Atatürk'e benziyordu sahibi. Sahibi miydi o?
Bence değildir.
Müdürü falan mıydı acaba?
Şube müdürü falandır bence.
Olabilir. Belki kaynar kaynar yiyemem ama.
Aldım. Hamuru çok güzel.
Senin bardağından içecektim az kalsın.
İçseydin. Gördüm de bir şey demedim, hadi neyse dedim. Yapar hatadır dedim.
Ben çok yedim ya.
Affetmek bize.
Yiyecek misin? Böyle.
Başka şeyler yersek onlara yer kalsın.
Şu sosu iyiymiş ama. Varsa satılıyor mu acaba?
Biber.
Merak.
Sorarız.
Ne?
Sos.
İstanbul'a götüremeyiz. Sıcaktan mahvolur o.
Yaparız ki ya, biberli domatesli sos işte.
Hmm. Annen onu aldığını duysa seni evden kovar.
He.
Ben evinde değilim ki zaten. <laughs>
Gelme bir daha bana der.
Geldiğinde.
<laughs> Çiğ börek yenir. Kırım Tatar çiğ börek evi miydi?
Evet. Bu Arasta'da.
Odun pazarında. Arasta'daymış.
Karşısında müze var. Yemekten sonra gidin gezin.
Karşısında bir müze varmış.
Tam Arasta çarşısı yazıyor.
Kırım Tatar Müzesi var onun karşısında.
Güzel.
Güzel gelinir.
Diyoruz sonuçta ne kadar güzel
Heh.
Buraya kim getirdi?
olduğunu.
Şimdi koca Eskişehir.
Ha, mekanı ben seçtim.
Ha mekanı evet Hilal seçti.
Fark etmez, Eskişehir'e ben dediysem buradaki bütün IMDb'ler.
Tam Eskişehir o zaman
Ama genel
Tamam, bütün
eksi
puansa
kötü IMDb
genel
en son bak
sen.
puanda da eksi 1 milyonsun.
şimdi genel puanı en son gün sonunda vereceğiz.
Yer.
Yemek IMDb'leri ben.
Eksi 1 milyon <laughs> vermemize gerek yok.
<laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, beni baltalıyorlar.
Balkan.
Ama bir şey diyeceğim. İzmir'de nasıl yapmıştık onu? Hepsini ayrı ayrı mı puanlamıştık? İzmir'i genel olarak mı puanlamıştık?
Kumru Yasemin'di.
İzmir'de puanlamadık ki.
Kumru Yasemin'di.
Puanladık. İzle videoyu. Videoyu izlemeni öneririm.
Kumru Yasemin'di. Sonra İzmir en son genel hepimiz tek tek puanladık.
Öyle mi? Videoyu izle. <laughs> Yorum yapmayı. Neyse telefonumu alabilir miyim?
Geç. Aa şey varmış. Görmedim ben onu.
Ne? Kadir İnanır.
Kadir'in öbürü kim?
Ay o kimdi ya? Oy. Yunus Emre miydi?
Bir saniye bir bakayım. Ha, Yunus Emre'ymiş.
Ve çiğ börek. Güzel.
Bu da herhalde evlendikten sonra. Gelinlik. Dur bakayım kaç kenara Kırım'da dikilmiş bu gelinlik.
Güzelmiş.
O zaman taşıma hiçbir işlem yapamazsınız. Tekrar nemlendirmeniz gerekir.
Nasıl nemlendiriyorsun abi?
Suyla emilim aşırı derecede çok fazla çünkü. Kapsu tespihimin bir tane boncuğunu yapıyorum.
Şu tespihimin boncuğu.
Gelsin de.
Bu arpa tespihimin boncuğudur.
Mesela o kelebeğin düğme taşsızı
Bu arpadır. Şu da damlamdır. Türkiye'de sadece Eskişehir'de yerin altından 50 ile 100 metre arasında çıkan sepiolit grubuna ait kil mineralinin magnezyum ve silisyumla birleşip kayaçlaşmış hali. Çok gözenekli bir yapısı var ve emilim özelliği de aşırı derecede çok fazla. Emilim özelliğini şuradan göstereyim size ben. Sünger gibidir.
Şu var 300 lira.
Bakın. Şurası beyaz.
Şöyle var 300 lira. İsim yazabildiğim var 400 lira.
Rengi böyle.
Emilim bu kadar fazladır. İkinci örneği gösteriyorum. Kendi tesbihim. Benim tesbihim 5 sene önce, bir tanesi 5 sene, bir tanesi 9 sene önce bu renkti. Bembeyaz. Bu 5 seneliği.
Çok güzel oldu.
Elimin değdiği yerlere dikkatli bakın.
Bakabilir miyim ağırlığına?
Söyleyeceklerim buna dair bir şeydir. Bu 5 seneliği.
Sadece elinizin değdiği yerler daha çok sararmış.
Bir tane daha bak geliyor.
Bu da 9 seneliği.
Beşi ver bakayım.
Böyle olmasının sebebi içindeki magnezyum ve silisyum sayesindedir. Magnezyum ve silisyum sayesinde sağlığımıza olan faydaları vardır ama bunun için tenimize temas etmesi şart. Tiroid bezlerinin düzenli çalışmasını sağlar magnezyum sayesinde. Hafızayı kuvvetlendirip Alzheimer riskini ileriki yaşlarda en aza indirir silisyum sayesinde. Kötü kolesterol dengeler magnezyum sayesinde. Bağışıklık sistemimizi çok güçlendirir. Çünkü toksinlerimizi emdiğinden dolayı negatif enerjiyi pozitif enerjiye çevirip rahatlamamızı sağlar. Benim tespihimde en fazla olanları söylüyorum. Egzoz gazı ve sigara dumanından soluduğumuz o ağır metaller var ya, onların çok hızlı atılımını sağlar ve radyasyonu emer. Taşımız çok hafiftir. Suda batmaz. Suda batmadığından dolayı taşımızın bir diğer ismi de deniz köpüğüdür. Deniz köpüğü ismini de Alman mineralog 19. yüzyılın ortalarında taşımızın suda batmadığını görünce adına Merşaun demiş. Türkçe karşılığı deniz köpüğüdür. Ama Eskişehir'le anılan bir ismi vardır. Eskişehir'in beyaz altınıdır. Değerli taşı anlamında beyaz altınıdır. Taşım suda batmaz ama suda erir. Suda erimesini engellemek için ürünlerimizi yaparız. Cilamız olan bal mumunun içinde pişiririz. Bal mumu da bizim taşımızın sadece ve sadece su emilimini engeller. Öbür özelliklerinden hiçbir şey kaybettirmez. Talaşlarımı da atmıyorum. Suda eriyebilme özelliği var. Artı emilim özelliği çok fazla olduğundan dolayı talaşlarımızdan sabun yaparız. Yağlı ve sivilceli ciltler için sabun yaparız. Biz yaptık oldu ve çok tutuldu sabunumuz. Taşımı ham haliyle şu haliyle yurt dışına çıkartamazsınız. Yasaklanmıştır. Çünkü mesleğimiz gibi kaybolmaya yüz tutmuş değerler arasındadır. Isıya direnci de tahmin edemeyeceğiniz kadar çoktur. 750 derece ısıya kadar yanıp zarar görmeyen, karbonlaşmayan tek doğal taştır. Özelliğinden de bir şey kaybetmez, emilim özelliğinden. Hem hafif olduğundan hem de ısıya direncinin çok fazla olmasından dolayı da uzay teknolojilerinde roketlerin ve mekiklerin yakıt tanklarının izolasyonunda izolatör olarak kullanılır. Dedik. Bunu şu şekilde, bunu da şu şekilde. Şöyle meyilli. Şuradan biraz al. Al. Pimi görelim. Gördük mü pimi?
Şimdi de gördüm.
Hı. Şimdi şuradan şöyle biraz daha buradan alacağız. Yukarı veya aşağı kayabilir. Bıçak sabit dursun. Taş içinde yuvarlansın.
Tamam.
Sıkmadan.
Sıkmıyorum şu an, gevşek.
Hı. Bastır şimdi. Evet.
Bu tarafa doğru çok geliyorsun. Dur. Bak bunu şeyi almamış.
Bir müzeyi bulamadık. Balmumu Müzesi diye dolanıyoruz. Dönüp duruyoruz, dönüp duruyoruz. Bir Balmumu Müzesi'ni bulamadık. Çünkü hiçbir tabelada yok. Kime sorsak tarif ediyor ama biz bulamıyoruz. <laughs> Herkes tarif ediyor ama gittiğimiz tarif ettikleri yerde asla bulamıyoruz.
Şu merdivenlerden indim.
Ya önünden geçip duruyoruz, tabela mabela yok. Ya da biz körüz. Yani bu seçeneklerden biri.
Ve hiçbir yerde müze kart geçmiyor.
Evet. Ha, bazı müzeler uygun gerçekten fiyatı 40 lira falan.
Ama içeriye göre gereksiz pahalı.
Aynen öyle. Ve Eskişehir'in sıcağı gerçekten bizi mahvetti. Nem yok ama çarpıyor. Şöyle gözümü kısmaktan başım ağrıdı yemin ederim. Gel şu müze şeyine soralım bir de. Müze görevlisi. Ne bilmiyorum ismini. Gezelim görelim ekibimiz bu hafta neredeydik?
Eskişehir, Ankara, Bilecik'e gidiyoruz.
Ankara, Eskişehir.
Bilecik'e gidiyor muyuz?
Hem yolumuzun üstünde gitmek isterseniz gideriz yani.
Ha, neyse bakarız. Bilecik muallakta. Gitmeyebiliriz oraya, gitmeyiz gibi geliyor. Saat çok geç olacak ama bakarız artık. Evet, bu hafta Eskişehir Ankara, daha doğrusu Ankara Eskişehir yaptık. Nasıldı?
Yorucu ama güzeldi.
Ya şöyle güzeldi. Gezmek, bize gezmek olsun. Gezmeyi seviyoruz. Gezmek güzeldi ama Ankara'yı saymıyorum çünkü Ankara'da çok vakit geçirmedik.
Evet.
İşimizi hallettik, hemen yemek yedik, hadi basalım gidelim yaptık.
Yemeği öyle yemek yedik diye hemen şey yapmayın.
Ankara'nın aynen
Bence de.
Aspava.
Aspava Şahin miydi?
Ben 2 saattir Hasan
Kadir. Hasan abi.
Hayır ya, Aspava'nın ismini biliyorum.
Şahin
Şahin.
Şahin Şahin.
Hasan abinin adını unutur muyum ben? <laughs> Şahin Aspava
Çankaya neredeydi?
Kızlar.
Kızılay'da.
Kızılay'daydı galiba ya. Yani muhtemelen yazarsanız Şahin Aspava diye çıkar. Yani gerçekten hem lezzetliydi hem de yani hizmet
Yemek lezzetinin haricinde ilgi.
İlgi alaka harika.
mükemmeldi. Hasan abi bulun. <laughs> Hasan abi.
Sohbeti için.
Çok, evet, Sivaslı Hasan abi.
Sivaslı.
Sohbeti muhabbeti de çok güzeldi. Oradan yemeğimizi yedik, Eskişehir'e geçtik. Eskişehir. <laughs>
Bildiğiniz üzere gerçekten eski bir şehir.
Biz sadece çi böreğini ve balaban köftesini sevdik.
Köfte.
Onun dışında
Odunpazarı evlerinin haricinde o bölgeden başka bir şey yok.
evet. Yani şey değil bence, öğrenciler belki sevebilir ama evet bence de.
Neden bu kadar abartıldı? Hiçbir fikrimiz yok.
Yani Geçerken uğrayayım hadi birazcık da orayı göreyim de diyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Güzel, aynen.
Günübirlik İstanbul'dan gidiyoruz turları, hikayeler. Onlar hikaye yani.
Gerek yok aynen. Boşuna yol yapmayın orası için.
Ya Ankara'ya gidin, Ankara daha eğlenceli.
Ama aynen. Belki ikisini bir arada çıkarırsınız hani öyle.
Köftesi gerçekten çok güzel.
Evet.
Balaban köftesi.
Balaban köftesi.
Et şişesi çok güzel.
Neydi, Abdülselam mı?
Et. Abdüselam aynen. Abdüselam Balaban köfte mi?
Köftecisi.
Öyle bir şeydi.
Aynen.
Orası güzeldi. Orayı da tavsiye ediyoruz.
Dışında Eskişehir'de her yerde müzeler ücretli.
Gelin.
Hiçbir yerde müze kart
Evet.
Ve
geçmiyor.
Bir de böyle mesela saçma müzeler var yani.
müzeler de güzel değil.
Kedi müzesi tamam belki okey görmek isteyebilirsiniz ama hiç gerek yok.
Özensiz.
Yani
Dünya üstündeki kedi figürünün olduğu her şeyi toplamışlar.
evet.
Ama çok özenli bir parça yoktu.
Bir böyle aynen öyle.
Taşa kedi çizmişler, kedi müzesi.
Hı, aynen. Balmumu Müzesi güzeldi.
Acayip bir iş yiyeceğiz.
Ama o Balmumu Müzesi'ni de İstanbul'da da gitsen Balmumu Müzesi'ne
Sazova'da da çok bir şey yok.
Var aynen.
içinde aynı şeyler var yani. Çok farklı bir şey yok.
Eskişehir'e gelmişken ama kesinlikle gidin oraya.
Yani gideyim dersiniz. Evet.
Zaten çok bir seçenek yok, git yani. Başka nereye gidecek?
Aynen. Bu yani uygundu. 120 lira mıydı? Biz şey aldık.
Yani kombine bilet var ama gerek
Kombine aldık 150.
Ya gerek yok.
yok yani kombineye bence.
Aynen öyle. Sazova'da gidiyorsun parka, şato ücretli, gemi ücretli, oraya gideceksin ücret, buraya gideceksin. Gereksiz yani.
Otopark, araba çekmeye yer yok.
He.
Zaten Eskişehir'de
Evet.
Trafik iğrenç.
trafik iğrencinden ziyade otoparktan başka arabanı çekebileceğin bir nokta yok yani.
Evet. Bangladeş'ten bir fark yok trafiğinin.
<laughs> Harbiden evet.
<laughs>
Çok özensiz şehir.
Evet.
Hiçbir gelişme yok.
Aynen öyle.
Bir de şehirde acayip bir ağır bir koku var.
Pis kokuyor.
O kokuyu ben alamadım.
Porsuk Çayı'na gitmedik bile yani kokuyordu diye.
Neden bilmiyorum. Aynen.
Geç.
Gerek geçerken gördük de baharda kesinlikle gelinir.
Önünden geç.
Yani sıcağı öyle bir sıcak değil yani.
Güneşi çok çarpıyor.
Terletmiyor ama çarpıyor güneşi.
Ben çarpıldım herhalde.
Evet.
Kusura bakma.
Ani bir kararla Bilecik'teyiz.
Ne bilecik.
Hı. Sabahtan beri aynı espriyi yapıyoruz. Yani bir şeye görmeyeceksek
Yolda çay içeriz.
İnmelik bir şey yok şu an yani.
Bir şey yok ki.
görebileceğimiz bir yerler kapalı çünkü.
Tamam gör.
Şeyimiz olsa, vaktimiz olsa kanyon varmış.
Yani bir karnım aç olsa şey olur.
Ama şöyle saat 3-4 gibi olsaydı kanyona giderdik belki de. Yani şu an vaktimiz yok. Saat 6 çeyrek geçiyor. Ay üstten. Şöyle bir uğradık Bilecik'e de. Her küçük yerlere hani peş peşe belki hani buraya geldim.
Yok.
Hadi Eskişehir'e de gideyim.
Bilecik.
Mesela biz şu an saat 6. Bütün müzeleri falan kapalıydı ve İstanbul'a gidiyoruz. Şu an pazar olduğu için hani erken gidelim diyoruz. O yüzden çok bir şeyine de gitmedik. Mesela kanyon falan varmış burada. Vaktimiz olsa belki kanyona falan giderdik ama çok vaktimiz yok.
Yemekleri güzel.
Yemekleri, çi böreği ve balaban köftesi güzeldi.
Fena değil, meşhur şey.
Met helvası güzeldi.
Helvası da güzel.
Bir de biz leblebi kurabiyesi miydi o?
Neydi adı?
Adını unuttum ama leblebiden yapılan bir kurabiye vardı.
Ona benzer bir şey.
Onu denedik. O da güzeldi. Ondan da aldık.
Yemekleri güzeldi genel olarak. Yemeklerini beğendik Eskişehir'in.
Yani en meşhur şeyleri onlarmış onlar.
Aynen. Onun dışında gezilecek yerleri, meşhur olarak gezilecek yerleri işte yine şey değildi, gidilir, gelmişken uğrayalım, gezelim diyebilirsiniz.
Gelmişken
Ama özellikle bizce yani özellikle bir günümüzü, iki günümüzü Eskişehir'e ayırmaya değer mi derseniz çok da değmez açıkçası yani.
sevmedik.
Evet, havasını falan da çok sevemedik ya da biz yanlış zamanda geldik bilmiyoruz. Çok sıcak, çok güneşliydi. Güneş çarpıyordu insanı. Nemli olmamasına rağmen biz bunaldık. Bakalım.
Şahin Aspava'da Atatürk'e benzeyen biri var.
Aa, evet, Ankara Şahin Aspava.
Ya sahibi ya da
Yani sahibi olduğunu sanmıyorum ama bence sorumlu müdürü gibi bir şey olabilir. Gerçekten Atatürk'le akrabalığı falan var diye düşündük biz ve herkes de öyle
çok beğendim.
Sorduk zaten.
diyormuş.
Çift gelmiş fotoğraf. İskoç muydu?
İskoç, İskoç.
İskoç'u da olabilir.
Gelmiş fotoğraf çektirmiş, Atatürk'ün resmini göstermiş, bu benim babam demiş.
Evet. Ya bu insanı gururlandıran bir şey değil mi ya? Hiç alakası olmayan insanlar böyle Atatürk'ü övüyorlar.
Göz rengi, saç tıraşı,
Evet, yani
Sadece
duruşu.
birebir
saçı beyaz.
Kaşları benzemiyordu bile.
benziyordu. Bir tek o.
Haşalak başlasın.
Başlar.
Ben genel olarak genel anlamda vereyim. Yani yemeklerine 10 verdim desen, şehire 5 verdim desem 7,5 diyeyim o zaman. İkisinin ortası 7,5 toplam.
Birlikte olduğumuz, gezdiğimiz her yer çok güzel, eğlenceli ama Eskişehir'i hiç beğenmedim.
Aynen. Evet.
Sadece yemekleri güzeldi. O yüzden 6 veriyorum.
Gelsin.
Ben de 7 vereyim. 7 niye veriyorum onu söyleyeyim. Çok yorgun. Acayip. Eskişehir'i çok gezemedik. Eskişehir'de gezdiğimiz yerlerin hepsi fiyatları uçuk rakamlardı. Müzeler olsun. Ya ben vermem o parayı.
Gerek yok yani.
Yani Topkapı Sarayı değil, sen vermezsin.
Ve Yasin de yani parayı hiç esirgemedi.
Evet.
Öyle yerlerden esirgemedi.
Evet. Ya hiçbirimiz onu şey yapmıyoruz ama değecek bir şey yoktu hani.
Hiçbir şey.
Yani şöyle söyleyeyim. Koskoca Topkapı Sarayı'na müze kartla girebiliyorsam ben
Aynen öyle.
buralara da girmem gerekir diye düşünüyorum.
Bence de. Puanını verdin mi?
Puanım
7 ver.
Ha, 7 verdi, doğru.
7 mi? 7 düş. Aklımdaki çünkü 7 idi.
Ben de her şeye katılıyorum aynı şekilde. Ekstra bir yorum yapmayacağım. Zaten belirttim her şeyini. Ben de 6,5'tan 7 veriyorum. Hadi birlikte oldu, Hilal'in dediği gibi birlikte olduğumuz için ona da 7'ye tamamladım. Bu kadar. Videomuzu beğenip, yorum yapıp paylaşmayı unutmayın.
Arkadaşlarınızı etiketleyin.
Evet, lütfen paylaşın bol bol.
Sevgi gezmek beğendikçe, <laughs> arkadaşlarınızı önerdikçe çoğalacak.
<laughs> Da yeni rota oluşturuyor programımızda. <laughs> Görüşmek üzere. Nasıl güneş vurdu? Hoşça kalın, sağlıkla kalın.